Merhabalar sevgili hanımlar. Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Zara saç bandı yapımını sizlerle paylaşacağım. Zara saç bantlarını yüz liraya satıyor. İki çeşit çalışmış. Orijinal renklerini kullandım. Birincisi, öbürü bu şekilde. Bu videomda motif yapmayı, yarım motif, motif nasıl birleşir, renk değiştirmeyi de görebiliyoruz. Her iki saç bandında dört renk kullanıyoruz. İplerim şu şekilde. Alize Cotton Gold ipini kullanıyorum. üç buçuk numaralı tığ. Yapımına başlayalım. Motifimi hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra yapıyorum. Hanım dilendi, bey beğendi. Çoğu arkadaşlar da bilirler. Son sıramızı ve son rengimizi hem sıramızı yapmış oluyoruz hem de birleştirme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. üç tane tam, üç tane yarım hazırlıyoruz. Şimdi ilk rengimden başlıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için de ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. bir, iki, üç. üç zincir çektim. İlk zincirimizin ortasına batırıyorum. Çekiyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var. İkisini birden çektim. bir, iki. iki zincir çekiyorum. Halkamız çok küçük olduğu için elimle şu şekilde tutuyorum. Tam ortasına batırıyorum. bir, iki. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane daha batırıyorum. bir, iki. Zincirimizle beraber üç tane oldu. iki zincir çekiyorum. Tam halkamızın ortasına bir, iki, üç tane yaptım ikili trabzan. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç. iki zincir çektim.
bir, iki, üç. dört tane ikili trabzan yapıyoruz. üç tane. bir, iki. Şimdi ilk e, zincir çekip iki tane trabzan yapmıştık. Trabzanımızın ilk trabzanımızın tepesine batırıyorum, kaydırıyorum, bir zincir çekiyorum. Bakın tam kare. İpimi buradan kesiyorum. Şu şekilde de çektiğimizde kilitlenmiş oluyor. Öbür ipimi alıyorum. Öbür ipimi alıyorum. İkinci rengimi. Bir zincir çektim, kilitledim. İstediğimiz köşeden başlayabiliriz. Sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Aynı boşluğa bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. bir, iki. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı alıyorum. Aralarda zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç. iki zincir. Köşelerimizi oluşturmuş oluyoruz. bir, iki, üç. Alıyorum. Öbür köşeye geldim. bir, iki, üç. iki zincir. bir, iki, üç. Alıyorum. bir, iki, üç. iki zincir. bir, iki, üç. Sıramızın başına geldim. Zincir iki trabzan yapmıştık. Zincirimizin tepesine değil, ilk trabzanımızın tepesine batırıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum. Bakın tam kare. Üçüncü sıramızda öbür rengimi alıyorum.
Bir zincir çektim. Köşeye geldim. Köşeden tığımı geçiriyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. bir, iki. İkili trabzan yaptım. İpimi de şu şekilde gizleyeyim. bir, iki, üç. Şimdi araya geldik. Tığımı alıyorum. Zincir çekmiyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Tığımı alıyorum. Köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bundan sonra aynı şekilde devam ediyor. Sadece köşelerde zincir çekiyoruz. Aralarda üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde motifimizi hazırlayalım. Yarım motifimizi yapıyoruz. İpimi aldım. Bir zincir çekiyorum, kilitliyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. İlk zincirimizin ortasına batırıyorum. Halkamı şöyle elimle tutuyorum. iki tane ilmeğim var, çektim. bir, iki. iki zincir çekiyorum. Halkamın ortasına batırıyorum. bir, iki. bir, iki. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirimizle beraber dört oldu. bir, iki. Zincir çektim. Halkanın içine bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki püf noktamız halkanın içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçta ve bitişte dört tane trabzanımız oluyor. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Bakın bu şekilde oldu. Öbür ipimi alıyorum.
Bir zincir çektim. Şimdi üç tane trabzan yapmıştık. Bir zincir çekmiştik başlangıç noktamızda. Zincirle trabzanın arasındaki yere batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç. Toplamda dört oldu. Tığımı alıyorum. Ortaya zincirli olan yere bir, iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir, iki, üç. Tığımı alıyorum. üç trabzan, bir zincir yapıp bir trabzan yapmıştık. O araya batırıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bitiş hep bu şekilde olacak. Bir zincir çektim. Kesiyorum. Bakın. Üçgen oluyor. Öbür ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Yine zincirle trabzanın arasındaki yer, yere tığımı geçiriyorum. Kilitliyorum. bir, iki. iki zincir çektim. bir, iki, üç. Zincirle beraber dört oldu. Araya geliyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Tığımı alıyorum. bir, iki, üç. iki zincir çektim.
bir, iki, üç. Tığımı alıyorum. Araya geldim. bir, iki, üç. Alıyorum. Yine bir zincir çektiğimiz noktaya batırıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum. Bakın bu şekilde yarım motifimizi de hazırlayalım. Üçer tane. Motiflerimizi hazırladım. üç tane kare, üç tane yarım. Öncelikle şöyle dizelim. Bu şekilde dizelim, yoksa kafamız karışır. Çocuk için yapmak istersek bir kare iki yarım yeterli. Kenar işlemini yapacağım ipimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Motifimi şu şekilde alıyorum. Çeviriyorum kendime doğru. Bu zincir çekip üç tane ikili trabzan yapmıştık. Tam zincirli olan yerimize kilitliyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya zincirle beraber dört tane trabzanımız oluyor. Tığımı alıyorum. üç tane aralarda yaptığımız ikili trabzanı yapıyoruz.